Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Call of Duty Mobile Battle Royale oynayacağız. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi atlamaya hazırlanıyorum. Birazcık erken atlayacağım. Daha hızlı ulaşmak için. Güzel. Gelir gelmez silah da bulduk. Oo, üç seviye yelek. Muhteşem. Tamam.
First blood.
Adam var mı etrafta ya? Gözükmüyor adam. Neyse atlıyorum, bana ne yapabilecek üç seviye yeleğim var. Yalnız burayı kimse lootlamıyor. Burası full bana kalıyor. Ha, adam var. Öldünüz mü? Oo, üç seviye yelek buldum bir tane daha. Adamlar göstereyim yerine gelip alsınlar. İnşallah öldürmemişsinizdir. Bana kill salın. Kill salın bana. Nerede adam? Aha. Burada mı? Güzel. İlk killimi aldım. Menavor varmış adamda da. Atayım gözcüyü. Kimse olmayacak bir ihtimalle. Oğlum şunu alsanıza lan. üç seviye yelek var. Bir yerde iki tane üç seviye yelek bulmuş, adamlar almıyor. Oluyor mu böyle hiçbir şey? Ha, A K bulduk, güzel. Şunun eklentilerini şuna tak, ben A K'yi kullanmayı daha çok seviyorum. Adam var.
The revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered.
Şurada üstte. Güzel, indirdik bunu. Ayağımıza geldi birisi mesela.
Bunu ben mi öldürmüştüm? Evet. Tamam, arkadaşlarımın yanına gidebilirim. Şunu da al. Abi burayı hiç lootlamamışlar ya.
Using adrenaline shot now.
Yanlışlıkla adrenalin bastım. Daha değil. Tamam, çıkalım. Helikopter var mı acaba? Adam var. Çıkamıyorum. Öncelikle şuradakini halletmek istiyorum. Bu arada bunlar ekip olabilirler. Evet, ekiplermiş. Evet. İki kill daha aldık burada.
The airdrop is coming.
Şu üçüncü şahsı al. Tamam, gidelim.
The revived flight will arrive in one minute.
İlk defa gözcü bir işe yaradı ya. Abi kutu açıldı biraz önce. Biraz önce kutu açıldı. Ve bizim adam yok orada. Da adam olsa gördüm. Bakta kaldı herhalde. Evet. Şunu açar mısın artık? Bak şu şeylere sinir oluyorum. Heh.
Skill chip ready for upgrade.
Tamam. Şöyle karşıya geçeyim şuradan.
The airdrop is coming.
Buradan da şuraya.
The revived flight will arrive in one minute.
Adam var.
Engaging the enemy.
Güzel, beşinci kill.
Drop has been delivered.
Enemy down. Using adrenaline shot now.
Airdrop has been delivered.
Bir tane gözcü atalım. Bizim adamın peşinden gidelim. Ha, adam.
Engaging the enemies. Changing mag.
Öldün.
Tank has been delivered.
Yokmuş bir şey zaten. Doğru dürüst. Ama sıkıyorlar şuradan. Gördüm seni. Atacağım. Güzel bir kill daha aldım. Bomba attı ama atabildim, atmış. Tankı aldılar mı? Almadılar daha. O adam da tanka gidiyordu.
The airdrop is coming.
Tank almak istiyorum ben. O tankı inşallah güzel bir yere atmıştır. Bir tane oyun girmiştim. Tam böyle suyun içine atmış. Tank kullanılmıyor. Boş kaldı orada. Hemen şurada ne varsa bir değiştireyim. Taktikel feneri. Lazer nişangahı.
Airdrop has been delivered.
Hmm. Kim sıktı? Bir şey değiştirmeyeceğim. Nereden sıkıyorlar lan? Yoksa bana mı sıkıyorlar? Bence bana sıkmıyordu. Bir tane görücü atayım. Evet. Kill'imi çalamadı değil mi o? dokuz kill. Güzel. Hemen şu tankı alıp adamların yanına gitmek istiyorum. Tankı güzel bir yere mi koymuş? Bilemeyeceğim. O girdiğim oyunda tank suyun içindeydi bu arada. Kullanılmıyordu. Bak orada karşıda adam gördüm sanırım. Tamam, şuradaki köprüden karşıya geçeceğim şimdi. Birazcık daha ilerleyelim. Çarpma ağaca, çarpma, çarpma ya. <laughs> Abi bu tank kullanması niye bu kadar zor ya?
The last revived flight will arrive in one minute.
Dur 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 dur, çok gittin. Dur. Dön şöyle. Güzel, on beş kişi kalmış bu arada. Tabi biz de biz, biz hariç on bir. Evet. Mesela bir numarayı alacağım. Yok, arabaylaymış zaten. Yok, neyle lan o? Nasıl o kadar hızlı geldi? Uçtu mu? Neyse, gelmek isteyen gelsin ya, ellemiyorum.
Ha. Bak şurada adam var. Evet, on kill'imiz oldu bile.
Down to the last five teams.
Başka var mı atan? Şey sıkan.
Changing mag.
Bakayım şöyle. Alanda tam bulunduğum kısma verdi. Oha. Hayır hayır hayır. Yapma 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 yapma. Düz dön. Helalsin. Tamam, ben kullanmayacağım. Ben tam kullanamıyorum zaten. Bu arada M dörtte bulamadık. beş elli altılar da boşuna gitti. Şimdi şuradan nasıl çıkacağız? Kaç kişi kalmış? dört kişi kalmış. Bizden hariç. Gözcü atayım. Adam yok. Ah. Vallahi adam girdi şey radarıma. Güzel, on bir kill.
Changing mag.
Tankı bıraktılar bir ara. Evet arkadaşlar, yine bir hata oluştu. Bu hata niye oluşuyor ikide gün ikide bir anlamadım. Ama birinci olduk. Winner al, winner. İşte winner, winner, chicken dinner. Neyse işte. on iki kill aldım sanırım. Bir bakayım. Evet, on iki kill. M V P olmuşum zaten. Toplam biz on iki, on iki, yirmi dört, yirmi dört, dokuzda şey yani beşler yirmi dokuz kill almışız. Güzel. Sonunda maç bir maçta win aldık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha çok Call of Duty gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşe-, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.